Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu bir serimizin daha finaline geldik. Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Bu serimizin de finaline geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakibimiz Inter'i eleyen Barcelona oldu arkadaşlar. Bunun öncesine bakamayız ki Torres diyor. Stat vermemiş ama ben size şöyle diyeyim. Final Allianz Arena'da oynanacak benim isteğimle. <laughs> Oyunda arkadaşlar ben Allianz Arena diyorum. Olmasa bile Allianz Arena'da. Buraya nasıl geldik? Atletico Madrid 3-1 yendik. Pazartesi günü Atletico Madrid 3-1 yendik. Salı günü Arsenal'i 4-0 yendik. Dün çarşamba günü Paris'i 5-1 yendik ve bugün Perşembe günü güncellemeyle beraber arkadaşlar finale geldik. Güncellemede neler oldu bilmiyorum çünkü ben bunu hatırlatırım size. Pazar akşamı çekiyorum arkadaşlar. Saat şu an 4. Perşembe günü ne geldiğini bilmiyorum. Onu da yarın belki video çektiysem görürsünüz arkadaşlar diyorum ve final maçına geçmeden önce kadromuza bakalım. Bu kadro arkadaşlar. Buraya gelmemize Lewandowski dışında Fernando Torres vardı. Hatta şöyle koyalım. Final maçında Torres oynayacak. O zaman bu kadro bizi finale kadar getirdi ve bakalım bu kadro ne yapacak. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Allianz Arena'dayız. Real Madrid, Barcelona. Champions League finali. Statla oynayamıyor musun hala? Final maçında statla oynanmıyor. Ben bugün beyaz formayla çıkmayacağım ya Barcelona'ya karşı. Bu arada formayla siyah formayla çıksın ya. Yeşil de siyah da çıksın Barcelona'da. Topumuz da benim sevdiğim La Liga futbolu olsun. Final maçı Allianz Arena'da Real Madrid, Barcelona, El Clasico. Bizim 11'imiz böyle. Aşağı bakan yok. Aşağı ön yok, yok. Barcelona 11'i Lewandowski'si var, Yamal'ı var, Olmo'su var, Pab, Gavi'si var. Sağdaki tanımıyorum, Pedri var. Bu neden hepsi aynı gibi. Araujo var. Inigo Martinez var. Kounde var. Ve Szczesny var. Yedek kulübesi zaten Barcelona'nın. Burada o Ter Stegen sakat, sakat diye oynatmıyor. Christensen var. Cubarsi var. İyi oyuncu da var. De Jong var. De Jong varken niye oynatmıyor mesela göbek çekip. Olmo var. 10 numarada oynar mı? Oynar. Yani Ferran Torres var. Sol kanada Ansu Fati ile. Sağ kanada oynatabileceği bir Rafinha var. O oynatmıyor. Neyse. İşimize gelir mi gelir. Allianz Arena'da finale geçiyoruz. Barcelona mı Real Madrid mi? Bir anda Madrid'in beyaz tarafı, bir anda Katalanların rengarenk takımı. Haydi bakalım.
Almanya'da dev final başlıyor. Barcelona, Real Madrid Barcelona. İlk düdük ve iyi seyirler diliyorum. Inigo Martinez rövaşata attı puşt. Eric Garcia, Ronaldo Araujo, Jules Koundé, Yamal. Adı üstünde Yamal'sa. <coughs> Szczesny suratına sekti. Harika bir atak şansı. Osimhen, Osimhen. Hızlı başladı Osimhen. Finale hızlı başladı. Dakika 7. Victor Osimhen. Barcelona savunması çok çabuk dağıldı. Dakika 7 Osimhen. Finalde Barcelona karşısında Madrid 1-0 önde. Victor Osimhen. Bellingham'dan sekti. Torres'ten asist. Osimhen. O Bellingham mıydı? Bellingham'dı. Osimhen. Önüne gelen ikramı geri çevirmedi. Takımını Almanya'da, Allianz Arena'da, Münih'te 1-0 öne geçirdi. Mbappe aşırttı mı aşırttı. Torres'e verdi mi verdi. O da Bellingham'a. Bellingham, Jude Bellingham. Ben de buradayım diyor. Astrolist burada diyor. Bu stada yabancı değil Bellingham. Dortmund'da oynarken Münih'e deplasmana geliyordu Bellingham. Finalde 2-0. Önce Osimhen, sonra Bellingham. Güzel plase vurmuş. Kaleci Szczesny'nin yapacağı bir şey yok. Barcelona karşısı 2-0 öndeyiz. Inigo Martinez. Araujo. Jules Koundé. Tony Adams. Sakinledi Fernando Torres. Ben orta yapmayı düşündüm. Aşağıya doğru uzaklaşmaya çalıştım. Tony Adams. İşte böyle yapmaya çalıştım. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva, Eric Garcia. Barcelona mısın oğlum? Bellingham, Szczesny. Orta, Koundé korner. Barcelona tarzı. Tiki taka yaptık. Gittik ama olmadı.
Hadi Mbappe olmadı Araujo. Kunde kafaya vurdu, Araujo uzaklaştırmaya çalıştı. Lamine Yamal. Yamalsa Lamine Yamal. Lamine Yamal. Aldık mı aldık. Tony Adams. Mbappe de çok güzel kaçtı. Araujo. Araujo. Jules Koundé. Eski milli takımın takım arkadaşı Mbappe'li. Fermin Lopez'den Robert Lewandowski. Lewandowski. Bastoni. Dedemin Bastoni. O arada sıkıştı aldı. Mbappe. Szczesny. Bellingham vuramadık. Lewandowski. Gavi. Gavi iki kişilik baskı. Marquinhos rahat yedi arada. Fernando Torres top donda açtı. Osimhen'e geldi. Osimhen'den Mbappe, Szczesny. Yine bir hata şansı. Vini savunma. Beckham indirdi. Jude Bellingham, Szczesny. Bellingham her yerden deniyor. Beckham indirdi. Bellingham vurdu. Szczesny. Bellingham kurtardı. Bir şans daha var. Kornerden. Bugün atarsak Barcelona 3'ü kornerden atacağız. Tren. Güzel açtım. Haydi olmadı. Robert Lewandowski. Szczesny, Szczesny baskı. Lamine Yamal'dan önce Tony Adams. Mbappe o tehlikeli hareketine rağmen hakem devam dedi. Garcia'nın da Fernando Torres çekti. Fernando Torres, Szczesny. Çok yavaş vurdu Torres. Gavi bu kez de sol tarafta. Gavi, Bastoni. Dedemin Bastoni diye boşuna demiyoruz. Osimhen, Jules Koundé, Szczesny. Eric Garcia, Vini'nin önüne gelmedi. Lamine Yamal'dan önce Rafa Silva'ya. Rafa Silva, Fernando Torres. Abi kale direğini sıyırdı. İlk yarıda boşlukta bitiyor. Fernando Torres. El Niño çok güzel vurdu topa gidişine. Bir an ben de seyrettim ama. Olmadı olmadı. Almanya'da 2-0 ilk yarı. Fermin Lopez. Pedri 3 kişi yemesine rağmen top çıkıyor oradan. O Donnarumma. Marquinhos kafayla uzaklaştı. Rafa Silva. Bellingham.
Bellingham tekrar. Bastoni hemen Osimhen önüne. Osimhen aradan iyi sıyrıldı. Osimhen sağına soluna baktı. Osimhen çekti. Osimhen içeri ortaladı. Vini Junior kafa kötü vurama ama. Kafayı kötü vurdu Vini. Gavi. Bastoni. Hemen topu istedi Gavi. Takım arkadaşları tutulurken Gavi'nin tek düşündüğü toptu. Bu da onun için çok büyük hataydı. Szczesny, Araujo, Inigo Martinez. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Dakika 60. Torres'e boş bir sarı kart. Alt tarafı adam ayağını kırdım. Gerard Martin. Szczesny. Osimhen. Mbappe. Mbappe aldı. Fernando Torres. Torres. Szczesny'ye dersini verdi. 3-0 oldu. Fernando Torres. En baştan oyun işe yaradı. El Nino. Szczesny sinirli 63-4. Rafa'dan asist. Mbappe. Fernando Torres. Kayarak bitirdi Messi. Torres. Szczesny bile dokunamadı. İspanyalılar yıkıldı. Katalonlar yıkıldı. Katalonyalılar. Real Madrid 3. Barcelona 0. Almanya'da El Clasico'da 3-0. Osimhen, Bellingham, Fernando Torres. Fernando Torres topu uzaklaştırdı. Şimdi Osimhen'in önüne doğru Araujo'nun hatası. Kunde. Kunde de aynı hata yapmadı. Szczesny. Son anda Szczesny. Fermin Lopez geçirmedik. Bir şey yapacak Jude Bellingham'a. Jude Bellingham'dan çok güzel pas Osimhen'in önüne. Osimhen göğüs kontrol. Osimhen. Osimhen. Arabel yapıyor. Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Demek ki Messi ve Ronaldo'su da yapılıyormuş.
Osimhen'e göz kontrol. El var diyemez. Ramos güzel kontrol etti. Önünü aldı. Szczesny'nin solundan. Real Madrid'i 4-0'a geçirdi Osimhen. O çupa kalkacak. Lewandowski. Lamine Yamal. Yamal'sa kaleci top ağlarda 4-1. En azından şeref golü Barcelona. Robert Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski ortada. Toni Adams'la kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Bellingham. Hoca faul vermedi. Fermin Lopez offside. Offside vermedi. Şimdilik Rafa Silva. Osimhen arkaya aşırttı. Fernando Torres. Aldı mı aldı. Verdi mi verdi. Kylian Mbappe. Mbappe o açıdan. Mbappe Szczesny. Osimhen hat-trick. Osimhen hat-trick. İspanya, Almanlar yıkılıyor. 5-1. Victor Osimhen hat-trick. Bitti diyor Osimhen. 3 gol Osimhen. 1 gol Mbappe. Pardon, 1 gol Bellingham. 1 gol Fernando Torres. Bitti mi bitti. Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Yine Real Madrid. Yine Real Madrid. Hola Madrid. Aldık aldık. Fernando Torres bitmedi der gibi bitti ama. Yan direk ve maç bitti 5-1. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. El Clasico'da Almanya'da kazanan Real Madrid. Maçın sonucu Real Madrid 5, Barcelona 1. Oyuncular seviniyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. Bakalım kupa töreni olacak mı? Aa, kupa töreni olmadı. Oyuncular fotoğraf çekiliyor. Rafa Silva, Torres, Beckham. Kupa töreni olmadı ya. Turnuva dediniz o kadar. Turnuvada kupa yok mu? Konami'nin saçmalığı. Diyor ve burada da bu serimizin de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Birinci bölümden 7. bölüme kadar çok güzel bir seriydi. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Yeni serilerde görüşmek üzere. Bye bye.